Çok iyi ama e, gol vuruş noktalarında çok eksik kalıyor.
Antalyaspor tarihinin en önemli futbolcuları arasında yer alan kale çizgisi yorumcusu Fazlı Ulusal yine yaptığı açıklamalarla dikkat çekti.
Yani o güç e, o gol vuruş noktalarında kalmıyor. Onun için skora katkı konusunda Serdar Özkan e, bu şekilde faydalı olamıyor ama adam
Kırmızı Beyazlı kulüpte önümüzdeki hafta yapılacak Mali Genel Kurul'a dikkat çeken Ulusal, gündem yaratacak sözler kullandı. Başkan Gültekin Gencer'in aklanmak için çareler düşündüğüne dikkat çeken Ulusal, Antalyaspor Kulübü Derneği Başkanı Nafiz Tanır'ın tutumunu merak ettiğini söyledi.
kurulda e, bir şekilde e, Gültekin Gencer e, bir şekilde kendini aklamak için bir şekilde yollar arıyor. E, Metin Korkmaz'la e, kendisine akıl veriyor. Yani Mali Genel Kurul'da e, nasıl aklanacağını, neler yapması gerektiğini birbirlerine akıl veriyorlar. Bu paraların nerelere nasıl gittiğiyle bir formül çıkartacaklar ortaya. Yani e, bu genel kurulda Nafiz Tanır'ın e, tutumunu, e, kulüp içerisindeki, yapı içerisindeki ne yapması gerektiğini çok merak ediyorum açıkçası. Eğer bu Mali Genel Kurul'da e, bir şekilde e, Gültekin Gencer aklanırsa ben Nafiz Tanır konusunda e, söyleyeceğim iki çift lafım olacak yani. Ve Antalyaspor'da büyük bir temizliğin, sonradan da büyük bir temizliğin yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Mali Genel Kurul'da mevcut yönetimin ibra edilmemesi gerektiğini savunan Fazlı Ulusal, aksi durumda kulüp başkanlığına adaylığını koyacağını açıkladı.
Eğer Mali Genel Kurul'da e, Gültekin Gencer aklanırsa başkanlığa adayımı koyacağım ben. E, bunu da söylüyorum yani bir şekilde oradaki belgeleri e, istemek için kulübün içerisindeki olan o başkanlığa adayımı koyduğum zaman kazanıp kazanmamam önemli değil. Bir şekilde e, oradaki kulübün içerisindeki belgeleri görebilmek babında ben bunu yapacağım. İnşallah aklarlar da ondan sonra e, Antalyaspor'un içerisinde neler olacağını hepimiz göreceğiz.